Evet gençler, ne yazıyor başlıkta? Özel ve güzel sorular. Evet, burada özel ve güzel soruları bulacaksınız arkadaşlar. Hemen başlayalım ilk sorudan. Bakın burada iki tane açı eşit verilmiş. Hemen onlara A yazalım şöyle. Ve şuradaki E açısına B yazalım. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açı. Şuraya A artı B yazdım. Şimdi bakın A B D üçgenine bakıyorsunuz. Tarayayım şu üçgeni. Evet. Şimdi bu üçgende arkadaşlar dikkat edin. A artı B var, A var. Kim daha büyük? A artı B açısı daha büyüktür. O zaman A artı B'nin karşısındaki on bir kimden büyük olacak? A'nın karşısındaki X'ten. O zaman X demek ki arkadaşlar on birden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Bunu bir kenara bırakalım. Şimdi normalde üçgen eşitsizliğini hatırlayalım. Üçgen eşitsizliğinde neydi arkadaşlar? Bir kenar X diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından büyük. Yani on bir artı yedi on sekizden küçük olacak. on bir eksi yedi dörtten büyük olacak. Şimdi yukarıda ne var? X on birden küçük. O zaman bu üst taraf arkadaşlar oldu çöp. Yani şu gitti. Niye? Çünkü zaten biz x'in on birden küçük olduğunu bulduk daha önce. Diyeceğiz ki o zaman x on birden küçük olacak. dörtten büyük olacak. Ne sormuş? Kaç farklı x tam sayı değeri var? Ne yapıyorduk? on birden dört çıkar. X de dahil değilse bir de bir çıkar. Oldu on bir eksi beşten altı farklı tam sayı değeri geldiğini buradan görebiliriz arkadaşlar. Evet, bir diğer soruya geçtiğimizde ne görüyoruz gençler? Bakın burada F noktasından ve G noktasından gördüğünüz gibi dikmeler gitmiş ve gittiği kenarları iki eş parçaya bölmüş. O zaman arkadaşlar aklımıza ne gelmesi gerekiyordu? İkiz kenar üçgen. Hemen A ile F'yi birleştir. İkiz kenarı gör. A F uzunluğu beş, yani şuradaki B F uzunluğu da eşit olacak. Aynı şekilde A ile G'yi birleştir. Bir ikiz kenarda orada gör arkadaşım. Bakın şu A G uzunluğuyla G C uzunluğu birbirine eşit. Bize B C ne verilmiş? on dört. Hemen bakın beş bir tarafta. F C uzunluğu dokuz kalıyor. O zaman şu uzunluk dokuz eksi x. Yani G C uzunluğu dokuz eksi x. Şuraya da dokuz eksi x'i yazdım. Şimdi bakın burada bir A F G üçgeni oluştu. Bir üçgende ne demiştik? Bir kenar. Mesela beşten bahsediyorum. Diğer iki kenarın toplamından küçük. E diğer iki kenarı topladığın zaman zaten dokuz eksi x ile x'i topluyorsun. E, x'ler gidiyor. dokuzdan küçük. E, beş dokuzdan zaten küçük. O zaman o tarafı geç. Diğeri neydi? Farklarının mutlak değerinden büyüktür. Yani farklarını alıyorum. Mesela x'ten ya da fark etmez dokuz eksi x'ten. Çıkar birini. Evet şu şekilde. Farkların mutlak değerinden ne olacak? Büyük olacak. O zaman arkadaşlar ne oldu burası? dokuz eksi iki x'in mutlak değeri beşten küçük.
dokuz eksi iki x o zaman ne oluyor arkadaşlar? beş ile eksi beş arasında oluyor. İsterseniz dokuz eksi x yazmayabilirsiniz. Onun yerine şöyle göstereyim. Bunun yerine iki x eksi dokuz yazabilirsiniz. Çünkü iki x eksi dokuz mutlak değeriyle biliyorsunuz dokuz eksi iki x mutlak değeri aynıdır. O zaman iki x eksi dokuz mutlak değeri beşten küçükse kendisi beşten küçük, eksi beşten de büyük olmak zorundadır içerideki ifade. Buradan iki x'in arkadaşlar on dört ile dört aralığında olduğunu görüyorsunuz. Eksi dokuzu her iki tarafa attınız ya da isterseniz eşitsizde komple her tarafını artı dokuz eklediniz. Sonra böldünüz ikiye. X'in iki ile yedi aralığında olduğunu gördünüz. Bize ne demiş? X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Evet, iki ile yedi arasında ne yapıyoruz arkadaşlar? yedi eksi iki. Evet, ikisi de dahil olmadığı için bir de eksi bir değil. İşi bitirin. Yani yedi eksi üçten dört tane e, x tam sayısı vardır diyoruz. Evet gençler. Bakın burada ne demiş? Yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Aynı mantık. Hemen on altıyı araya alın. on altı bir kenar. Diğer kenarın toplamından, yani toplam ne yaptı? yedi x. Bundan küçük olacak. Farklarından farkları ne? üç x. Bundan da büyük olacak. Evet. Şimdi bu eşitsizliği çözelim. İki farklı eşitsizlik çözeceksiniz arkadaşlar. Biri şu. üç x küçüktür on altı. Diğeri de, bunu da farklı bir renkle göstereyim. Şu. Önce kırmızıyı çözelim. Burada arkadaşlar üç x on altıdan küçükse her iki tarafı üçe böldüğümüzde x'i on altı bölü üçten küçük olduğunu görürüz. Diğerine baktığımızda burada her iki tarafı yediye böldüğümüzde on altı bölü yediden büyük olduğunu görürüz x'in. Yani demek arkadaşlar x ne olacakmış? X on altı bölü yediden büyük olacak. Evet, on altı bölü üçten de küçük olacak. on altı bölü nedir yaklaşık olarak? iki küsür. O zaman x üç olabilir mi? Evet. Devam edelim. Nereye kadar devam edecek? Bakalım. on altı bölü üç nedir arkadaşlar? beş küsür. Yani beş de olabilir. O zaman üç olur, dört olur ve beş olur diyoruz. Yani üç tane farklı tam sayı değeri geldiğini görürüz arkadaşlar. Böyle bir kenar ortay sorusu çözmüştük hatırlarsanız arkadaşlar. Ama orada böyle doksan derecelik bir açı vermemişti. Ha, o zaman ne yapacağız? Yine aynı mantıkla çözeceğiz ama bu sefer bu doksan dereceyi de işin içine katacağız. Katalım hemen. D'den bir tane paralel çektim. Evet. Ne yaptım? Karşıyı iki eş parçaya böldüm. Ayrıca orta taban onun yarısı beş. Unutmayın. Bakın burada bir üçgen oluştu. Şimdi de şu doksana, doksanı kullanalım. A açısı diyor. Şu açının tamamı B A C açısı doksan dereceden küçük. Şimdi bunlar paralel mi? Paralel. O zaman şurası arkadaşlar bakın çizdiğim yer onun ne olacaktır? yüz seksene tamamlayacaktı. U harfini hatırlamanızı istiyorum. Evet. O zaman bu dar ise Bu şimdiki gösterdiğim yani üçgende oluşan beş, sekiz ve x'in olduğu üçgendeki x'in karşısındaki açı ne olacak? Geniş açı olacak. Çünkü bunların toplamları nedir? yüz seksen derece olduğunu unutmayalım arkadaşlar. E o halde yani bu açı doksan dereceden büyük oldu x'in karşısındaki. Ne diyorduk o zaman? X kare büyüktür diyorduk. beşin karesi artı sekizin karesinden. Oradan x kare ne geliyor? altmış dört artı yirmi beş. Topladığımız zaman evet seksen dokuz. Şöyle yazalım. Sonra da x büyüktür kök seksen dokuz diyelim. E, kök seksen dokuzdan büyük en küçük tam sayı nedir? Kök seksen dokuz bakın dokuz küsürdür. E, o zaman cevap ne olur? En az on olur arkadaşlar. Bir diğer soruya baktığımızda gençler bakın burada iç açıortaylar kesişmiş D noktasında. Heh, buradaki açı neydi hatırlarsanız biz ona ne demiştik? Şöyle göstereyim. doksan artı A bölü iki. Bu ne anlama geliyor? Geniş açı olduğu anlamına geliyor. E bu geniş açıysa hemen ne diyeceksiniz? Karşındaki x için x'in karesi büyüktür diyeceksiniz. altının karesi artı beşin karesi. Yani x büyüktür otuz altı artı yirmi beş. Ne yapıyor? altmış bir. Oradan da kök altmış birden büyük olduğunu görüyoruz x'in. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Hemen bu şart olmadan yani oradan doksan derece doksan dereceden büyük olduğunu bilmeden e, yapsaydık ne yapacaktık? Diyecektik ki x evet bir ile on bir arasında olacak. Yani farklarıyla toplamlar arasında olacak. E alt tarafı ne yapıyoruz şimdi? Almıyoruz. Niye? Çünkü x altmış kök altmış birden büyük olduğunu biliyoruz. Oraya kök altmış biri yazıyoruz. Kök altmış birin yaklaşık değeri nedir? Evet arkadaşlar yedi küsür. Yani sekiz x sekiz olabilir. dokuz olabilir. on olabilir arkadaşlar. Kaç tane? üç tane. O yüzden cevabımız üç diyoruz. Yani üç farklı değeri alabilir olduğunu görüyoruz. Evet gençler bakın karşımızda güzel bir soru var. İki tane dış açıortay kesişmişler D noktasında. Bu D noktasının adı neydi? Dış teğet çemberin merkezi. Şimdi bu D doğrusuna gelen açıortaylar için konuşuyorum. Mesela şuraları isimlendireyim. A, A diyeyim. A burada arkadaşlar geniş açı olabilir mi? Bakıyorsunuz iki A tam iki A olabilir ama A geniş açı olma imkanı yok arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten buranın tamamı yüz seksen. Mesela şunu da katarsak şöyle tamamı yüz seksen. E iki A da yüz seksenden küçük olduğuna göre A da doksandan küçük olacak. Yani kısacası A dar açıdır. Aynı durum diğer tarafa geçiyorum. B yazıyorum. B için de geçerlidir. B de dar açıdır.
Evet, üçgende açılarda şunu hatırlamanızı istiyorum. Bakın buradaki D açısı da, yani ona alfa diyeyim isterseniz. Alfa açısı da neye eşitti? doksan eksi A açısının, yani şuradaki tepe açısının yarısı. E bu ne? Bu da bir dar açı. doksan dereceden küçük olduğunu görüyoruz. O zaman alfa da dar açı. Bu üçgen oldu dar açılı üçgen. Evet. O zaman biz ne demiştik? Açı doksan dereceden küçükse karşıdaki e, kenar, değil mi? Karşıdaki kenarın karesi diğer kenarların kareleri toplamlarından küçük olacak. Yani x kare küçük olacak beşin karesi artı dördün karesinden. beşin karesi küçük olacak x'in karesi artı dördün karesinden. Bunu bütün kenarlar için yapacağız. Niye? Çünkü hepsi dar açı arkadaşlar. Aynı şekilde dördün karesi küçüktür x'in karesi artı beşin karesinden. Ancak burada son yazdığımı siliyorum. Neden? Çünkü dördün karesi beşin karesinden küçük zaten. X kare eklesen de ne olacak? Yine küçük kalacak. Bu her zaman sağlanacağı için buradan size çözüm gelmiyor arkadaşlar. O yüzden diğer ikisine bakalım. Üsttekine baktığımda evet şöyle gösterelim. yirmi beş artı on altı kırk bir. Yani x ne oldu arkadaşlar? Küçük oluyor kök kırk birden. Diğerine alttakine bakarsam burada yirmi beş eksi on altı dokuz, yani x o zaman ne olmuş oluyor? üçten büyük olmuş oluyor. on altıyı karşıya gönderdiniz. Evet, o zaman arkadaşlar x nedir burada? üç ile kök kırk bir arasındadır. E ne var bu arada? dört var, beş var. Kök kırk birin yaklaşık değeri altı küsürdür. yedi değildir. Bakın yediden küçük. Ama altıyı da alabiliriz x yerine. O zaman x'in alabileceği tam üç tane farklı tam sayı değeri vardır gençler. Evet gençler, güzel bir soru daha var karşımızda. Bakın ne demiş? O noktası çevrel çemberin merkezi. Çevrel çemberin merkezinde kimler kesişiyordu? Kenar orta dikmeler kesişiyordu. Bunları da hatırlatmak istiyorum unutmamak adına. Şimdi burada merkez içeride, dışarıda, bir de kenar üzerinde olduğu üç durum vardı. Merkez burada nerede? İçeride. E içeride ise bu üçgen nasıl üçgen? Dar açılı üçgen arkadaşlar. Dar açılı üçgen dedik. Şimdi e, o zaman bütün açılar doksan dereceden küçük değil mi? Küçük. Ne diyoruz o zaman? Bütün kenarlar için o kenarın karesi diğer kenarların kareleri toplamından küçük diyeceğiz. X kare küçüktür altının karesi artı sekizin karesinden. altının karesi küçüktür sekizin karesi artı x'in karesinden. sekizin karesi küçüktür x'in karesi artı altının karesinden. Burada birini siliyoruz. Hangisi bu? Evet, şu ortadaki. Çünkü altının karesi zaten sekizin karesinden küçük. Şimdi gençler buradan ne buluyoruz? X'in evet altı sekiz on üçgeni diyebilirsiniz. Direkt aslında x ondan küçük diyebilirsiniz. Diğerine baktığımda burada altmış dört var. sekizin karesi on altı, pardon altının karesi otuz altı at karşıya, altmış dörtten çıkar yirmi sekiz gelir. X kare yirmi sekizden büyük olacak. O zaman x kök yirmi sekizden büyük olmak zorunda diyeceksiniz. Yani x arkadaşlar kök yirmi sekiz ile evet on arasında. Şimdi kök yirmi sekiz yaklaşık nedir? beş küsür. beşten büyük olacak x. O zaman altı olur, yedi olur, sekiz olur, dokuz olur diyoruz. Ve toplamda dört farklı x tam sayısı gelir diyoruz. Evet gençler, bir diğer soruya baktığımızda bakın burada ne diyor? B açısı kırk beş dereceden büyük. Şimdi bu tip durumlarda yani özel açılar verilirse hep aynı taktiği kullanacağız arkadaşlar. Bu özel açı işte altmış olabilir, otuz derece olabilir ya da bunların bütünleri olabilir. Önce o açıyı kırk beş derece kabul edeceksiniz. Yani kırk beş olsaydı gibi düşüneceksiniz ve x'i bulacaksınız. Hemen şuradan dikmeyi atıyorum. İkizkenar dik üçgen oluşturuyorum. dört kök iki hipotenüs ise o zaman dik kenarlar dörde dört olur. Şu diğer tarafa sekiz kalır. Pisagor'dan x dört kök beş ya da şöyle yazalım. Kök seksen diyelim. Şimdi eğer bu kırk beş olsaydı x kök seksen olacaktı. E bu kırk beşten küçük. O zaman x de kök seksenden küçük diyeceksiniz arkadaşlar. Ve bunu bir kenarda şöyle tutalım. Şimdi normalde x hangi aralıkta olması gerekiyordu arkadaşlar? Bu iki kenarın toplamıyla farkı arasında olması gerekmiyor muydu? Evet. Toplamı ne? on iki artı dört kök iki. Farkı ne? on iki eksi dört kök iki. Şimdi biz x'in kök seksenden küçük olacağını gördük mü? Evet. O halde bizim bu sefer üst sınırımız ne oldu? Çöp oldu. Bunun yerine kök seksen yazıyoruz. Evet. Yani on iki eksi dört kök iki ile kök seksen arasında olacak. Şimdi bunların yaklaşık değerlerini bulalım. dört kök iki arkadaşlar biliyorsunuz kök otuz ikidir. Kök otuz ikinin de yaklaşık değeri nedir arkadaşlar? Yani beş küsür, altı değil. Siz on ikiden normalde beş çıkardığınızda yedi. E ne olacak? Küsurat da var. O zaman bunun sonucu ne gelir? altı küsür gelir. Yani altı küsürden büyük olacak. Şurası altı küsür olduğunu anladık. X altı küsürden büyük olacak, ne olur bu? yedi olabilir. sekiz olabilir. Ama dokuz olamaz. Niye? dokuz olsa kök seksen bir olması lazımdı. O zaman yedi ve sekiz olur. Yani kaç tane görüyoruz buradan arkadaşlar? iki tane olduğunu anlayabiliyoruz. Evet gençler, güzel bir soru daha var. Bakın burada A açısı ne demiş? altmış derece ile doksan derece arasında olacak. Buna göre x'in alabileceği tam sayı değerler toplamı. Şimdi ne demiştim? Burada A açısını önce altmış gibi kabul edin. Sonra doksan gibi kabul edin. Bulun ve o aralıkta değerleri alın gitsin. Evet, mesela burası altmış derece olsaydı Ne olurdu? Hemen şuradan C'den bir dikme atardım arkadaşlar. otuz altmış doksan üçgeni oluştururdum. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısına dördü yazardım. altmışın karşısına dört kök üçü. altının diğer tarafı da iki olurdu. Yapardım Pisagor'u. on altı çarpı üç yani kök, e, burası dört kök üçün karesi ne geliyor? kırk sekiz geliyor. E, ikinin karesi dört, topladım elli iki. Yani kök elli iki diyorum. Bakın iki kök on üç demiyorum. Çünkü kök elli ikiyi görmek, yaklaşık değerini görmek daha kolaydır. Hemen ne yapıyoruz? O zaman arkadaşlar A açısı altmıştan büyük ya. X de o zaman kök elli ikiden büyük diyorsunuz ve şu şekilde yazıyorsunuz. Bir kenarda dursun. Şimdi evet, farklı bir renk alalım hemen. Mesela yeşili aldım. Eğer bu arkadaşlar altmış değil de doksan derece olsaydı o zaman ne olurdu? altı, sekiz, on olurdu değil mi? Bakın yeşili ayrı düşünün, mavi ayrı düşünün. Bakın ne olacaktı? altı, sekiz, on üçgeni gelecekti. Ama doksan olsaydı ne diyor burada? doksandan küçük. E o zaman x de ondan küçük. Demek ki x arkadaşlar kök elli iki ile on arasında. Bu arada hangi tam sayılar var? Hemen bakalım. Evet. Kök elli ikinin yaklaşık değeri yediden büyük olduğunu unutmayın. yedi küsür. O zaman sekiz olur. E, dokuz olur. E, sekize dokuzun toplamını istediğine göre cevap da buradan on yedidir arkadaşlar. Evet gençler, karşımızda güzel bir soru var. Diyor ki A B C çeşitkenar üçgeninde B'ye inen yükseklik, C'ye inen açıortay, o da A'ya inen kenarortay. Bu üçü birbirine eşitmiş. Buna göre A B C arasındaki sıralamayı bulun demiş. Şimdi biz bir kenara inen yardımcı elemanlardan en küçüğünün yükseklik olduğunu biliyorduk. O zaman A'dan başlıyorum. A'ya inen yükseklik, A'ya inen e, açıortaydan, A'ya inen kenarortaydan da nedir? O da küçüktür diyoruz. Şu şekilde yazıyoruz. Ve burada V A'nın N C eşit olduğunu gördüm. Hemen onun yerine N C yazıyorum ve burada N A küçüktür N C. Ne demiştik? Evet, kenarlarla yardımcı elemanlar ters orantılı. Buradan arkadaşlar A kenarının C kenarından daha büyük olduğunu anlıyorum. Bakın tersini yazın. Şimdi başka bir kenara inenden bahsedelim. Mesela B'ye bakalım. B'ye inen yükseklik küçük olacak. B'ye inen açıortaydan, o da küçük olacak. B'ye inen kenar ortaydan dedim. Ve burada H B yerine gittim. N C yazdım. Şu şekilde. Sonra ne diyorum? Evet, bu yardımcı elemanlarla kenar arasında nasıl bir oran vardı? Ters orantı vardı. O yüzden ne yapıyorum? C büyüktür B diyorum. Ve buradan arkadaşlar A C'den büyük, C de B'den büyük ise A büyüktür, C büyüktür, B sıralaması geliyor karşımıza arkadaşlar.
Evet, bir diğer soruya baktığımızda A D beş, B F beş, dört pardon. Burada A B D F'ye paralel demiş. Hemen paralellik varsa Z kuralı iç ters açıdan açıyı yukarı taşıdınız. İkizkenar üçgen çıktı. Gördüğünüz gibi beşe hemen D E'yi yerleştirdiniz. Aynı mantıkla diğer tarafta Z'den iç ters açılardan açıyı yukarı taşıdınız. Ve orada da bir ikizkenar çıktı. dördü yukarıya attınız. Şimdi şuraya A diyorum. Diğer tarafa B diyorum. Benden ne istemiş bu? C D F üçgenin çevresinin en küçük tam sayı değeri. Şimdi arkadaşlar C D F üçgene baktığınızda bir kenarda ne görüyorsunuz? dokuz. Diğer kenarda A ve B var. dokuzun ne olması lazım? A artı B'den küçük olması gerekmiyor mu? Evet. O halde çevreye bakıyorum. Çevrede ne var? A var, B var ve dokuz var. Çevre bu üçünün toplamı. Çevrenin en küçük tam sayı demiş. Değeri demiş. O zaman ben A artı B en az ne verebilirim tam sayı değeri olarak? on verebilirim. O zaman çevrede en küçük on dokuz gelir arkadaşlar. Evet gençler. Bu videomuzda sonuna geldik. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.